İran'ın dini lideri Ali Hamaney aslında kimdir? 19 Nisan 1939 tarihinde Meşhed, İran Şahlığı'nda doğmuştur. Hamaney'in eğitimi 4 yaşında mektepte Kur'an öğrenerek başlamış, temel ve ileri düzeydeki ilahiyat eğitimini Meşhed'deki Havza'da Şeyh Haşim Kazvini ve Ayetullah Milani gibi hocaların yanında geçirmiştir. Muhammed Sahimi, siyasi kariyerinin İran devriminden sonra Hümeyni'nin sırdaşı olan eski İran Cumhurbaşkanı Ekber Haşimi Rafsancani'nin Hamenei'yi Hümeyni'nin yakın çevresine sokmasıyla başladığını iddia etmektedir. Daha sonra o zamanlar parlamento üyesi olan Hasan Ruhani, Hamenei'nin geçici devrim hükümetinde savunma bakan yardımcısı olarak ilk önemli görevini almasını sağlamıştır. Kısa bir süre Milli Savunma Bakan Yardımcılığı ve Devrim Muhafızları Komutanlığı yapmıştır. 1981 yılında Muhammed Ali Recai'nin bir suikast sonucu öldürülmesinin ardından Hamenei Ekim 1981 İran Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ezici bir oy oranıyla İran Cumhurbaşkanı seçilmiştir. Mansure Huceste Bakırzade ile evlidir ve 6 çocuğu vardır.